İngilizce ve Türkçe okul rutini.
I prepare my school bag. I prepare my school bag.
Okul çantamı hazırlarım. Okul çantamı hazırlarım.
I wear my school uniform. I wear my school uniform.
Okul üniformamı giyerim. Okul üniformamı giyerim.
I get on the school bus. I get on the school bus.
Okul otobüsüne binerim. Okul otobüsüne binerim.
I greet my classmates. I greet my classmates.
Sınıf arkadaşlarımla selamlaşırım. Sınıf arkadaşlarımla selamlaşırım.
I attend classes. I attend classes.
Derslere katılırım. Derslere katılırım.
I get the textbook out of the bag. I get the textbook out of the bag.
Ders kitabını çantadan çıkarırım. Ders kitabını çantadan çıkarırım.
I listen to the teacher attentively. I listen to the teacher attentively.
Öğretmeni dikkatle dinlerim. Öğretmeni dikkatle dinlerim.
I raise my hand when I want to speak. I raise my hand when I want to speak.
Konuşmak istediğimde elimi kaldırırım. Konuşmak istediğimde elimi kaldırırım.
I ask my teacher questions. I ask my teacher questions.
Öğretmenime sorular sorarım. Öğretmenime sorular sorarım.
I take notes during classes. I take notes during classes.
Dersler sırasında not alırım. Dersler sırasında not alırım.
I learn new information each lesson. I learn new information each lesson.
Her ders yeni bilgiler öğrenirim. Her ders yeni bilgiler öğrenirim.
I answer questions in class. I answer questions in class.
Sınıfta soruları cevaplarım. Sınıfta soruları cevaplarım.